Gerekir en yesteviye düzelmek. Kaimen ayakta. Alel kemal. Alel kemal tam manası. Ne demek? Şöyle dümdüz oluyorsun. Yani geri doğru demek istemiyorum. Ayakta. Rükûdan kalkışta böyle yarı kalkmayacaksın. Bazıları farkında mısın? Lastikli gibi böyle biraz kalkar daha düzelmeden tak aşağı. İşte bunlar tadil erkana riayet etmeyen lanete uğramışlardır. Fil kavmeti kavmede. Kavme neresi? Rükûdan sonraki kalkış. Kıyam neresi? Rükûdan önceki kıraat yaptığın ayakta durmak. Kavme neresi? Rükûdan secdeye gitmeden o aradaki ayağa kalkmak. Alâ nehcin o şekilde kalkacaksın ki yarci'u kullu uzvin her uzvun dönecek ilâ mahalli yerine dönecek. Ne demek? Yani efendim elin, ayağın, ondan sonra gözün, kulağın ne yapacak? Efendim kalktığın zaman şöyle hareketler bitecek. Her şey böyle yerine yerleşecek. Ve istekirru istikrar edecek fî makarri yerinde. Yani ne demek? Hareketsiz kalacak. Hareketsiz kalacak ne demek? İşte şimdi insanların rükûdan kalkışına bakın. Ekseriyetinin hareketleri daha bitmeden secdeye doğru eğildiğini görürsünüz. Çünkü orada sakin şöyle bir durması lazım. Bütün hareketler. Ama tabi orada Allahümme Rabbena ve lekel hamd de denecek. Adam Rabbena lekel hamd diyor ama yarısını kalkarken yarısını da inerken dediği için yine düz durmuyor. Ve tumeninetu lazimetün. Ha şimdi kalktın düzeldin. Orada da sakinlik lazım. Eyza ba'del istiva. Düzeldikten sonra kaimen ayakta olarak. Ne demek? Böyle kalktın dümdüz dikine durdun tam. Ondan sonra orada da bir hareketlerin sakinleşmesi lazım. Yani ben kalktım durdum o anda eğilebilir miyim? Yok eğilemezsin. O anda bir sakinlik duracaksın öyle sakin. Ha ne kadar? Farz namazlarda Allahümme Rabbena ve lekel hamd. Orada dediğin zaman bu yetiyor. Ama nafile namazlarda ben şimdi Dualarım kitabının ikinci cildinde sırf kavme, celse, işte iki secde arasında secde, rükû duaları, nafile namazlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok okurdu bunları. Çok kuvvetli sünnet. Hep sahih bunlar. Sünnete ittiba edeceğiz ya güya. O zaman hamden kesiran tayyiben mübareken fih var. En azından Efendi Hazretleri'nin öğrettiği. Buhari hadisinde. Sonra diğer bazı dualar var. Sünnet-i hakkıyla ittiba etmek isteyenler, ölmeden evvel bu sünneti de yapayım diyenler için diğer bütün kaynaklarıyla sohbetleri yazdım yani. O duaları. Şimdi ama farzda sadece Rabbena lekel hamd de kurtarıyor ama biraz daha rahat durmabilmek için vakit geçmek bakımından Allahümme Rabbena ve lekel hamd olursa eftal olan. Dört görüş var. Rabbena lekel hamd, Rabbena ve lekel hamd, Allahümme Rabbena lekel hamd, Allahümme Rabbena ve lekel hamd.